Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte kuşatma modunda, kuşatma diyorum, ne kuşatması, Cadılar Bayramı mücadelesi oynayacağım. Bakalım nereye kadar geleceğiz onu da bilmiyorum. Şöyle bir bakalım, ödülleri de güzel, 1000 tane 1000 tane hepsinde şey veriyor. Ve bu kostümü alabilir miyim bilmiyorum. Rosa'nın kostümü mükemmel gözüküyor. Elimden geleni yapacağım. Bakalım neler olacak. Şimdi ilk baş şöyle bir şeye bakalım. Elmas Kapmaca'da hangi bölüm oynanacakmış? Ha, okey. Bu bölümde genelde şeyler daha güzel gider. Neydi deniyor onun ismini? Buradaki gizemli Tera tarzındaki karakterler daha çok güzel gider. Ama ben burada Rosa'yı alacağım. Rosa da yine iyi iş yapacağını düşünüyorum. Haydi bakalım başlasın. Umarım yani o skin'i alabiliriz. Kostümü alabiliriz. Yani Rosa'nın kostümü. Rosa var diye Rosa'yı aldık ilk olarak. Haydi bakalım. Bizde Poco ile Dynamite var. Tamam, çok güzel. Şurada burada birisi bana sıkıyor. Sandy. Sandy beni öldürme. <laughs> Hemen kaçalım şöyle. Sen öl. Sen öldün. Sıra sende mi? Gel bakayım buraya. Aldım mı seni? Aldım. Çok güzel. Hayır ama ya Sandy öldürme. Sandy niye öldürdün? Orada yani şeyi yenmemiz gerekiyordu zaten. Neydi denilen ismini? Oo, bu arada karşı rakip efsane ilerliyor şu anda. Şöyle bakıyorum da bayağı iyi gidiyor. Şimdi şu tarafa gidelim bir. Şuradan hemen şuna bastım bir. Gel lan buraya. Buraya geldim. Oo! Adamlar dibime çıktı. Bu kötü oldu. Bu arada 8 yaptılar. 9 oldu. Adamlar gidiyor bu arada. Şöyle seni alalım. Ha, onların yanına gidelim şimdi. Şöyle bir... Hocam alamaz mıyız? Hocam alamaz mıyız? Alamadık. Alamadık ya. Almış olsak güzel olurdu. Şöyle biraz sesini kısalım şöyle. Ya neyse, 1'de 0. <laughs> Acaba kazanabileceğiz mi bilmiyorum da ya. Rosa'yı değiştirelim mi ya? Değiştirelim bence ya. Rosa ile sanki bu iş olmayacak gibi. Hangisini alsak ki? Burada yani Piper güzel gider aslında. Ama Piper'ı da çok fazla Burada harcamak istemiyorum. El Primo'yu bir deneyelim ya. El Primo ile bir bakalım neler yapacağız. Yine o bizim takım tanklardan oluşuyor genelde. Ya bir tik var yani, hani tank olmayan, ama karşı rakiplerde de tanklar var. Seni alabilir miyim ya? El Primo'cu. Alamadık mı seni? Oo bak karşı rakipte de bayağı tank var. Gel buraya. Şöyle bir hocam al bunu. Çok güzel, ben kaçtım. 56 canım var. Bunlar yer abi. Şöyle bir hocam gel. Gel buraya, gel gel gel. Şöyle bir alalım. Seni almamız yok mu ya bir El Primo? Neyse 2 tane var. Allah. Gel buraya. Oo aldı. Ama şunu alabilirsek eğer 5 tane var. Bull'u öldürmemiz gerekiyor. Bull'u öldürüp o 5 taneyi almamız gerekiyor. Çünkü şu anda en kritik rolde Bull var. Bull gel buraya. Bull gel buraya. Kaçma. Kaçma Bull. Bull'un peşindeyiz ama senin de işini göreceğiz Bull. Gel buraya. Şöyle bir... Oo boşa gitti. Şöyle bir kaçtım. 6'ya 6 bu arada, güzel ilerliyoruz. Ama bizim Rosa niye gidiyor oraya ya? Abi Rosa niye oraya gidiyorsun abi ya? Çıldırmamak elde değil ya Rosacığım ya. Şunları alın bari de adamlar fullleyecekler yoksa. 8 oldu. Al bari onu. Tamam, tik bir şeyler yapmaya çalışıyor en azından reis. Şöyle bir alamadı. Aa öldü mü? Oo ölmedi, güzel. Çok iyi. Tik sen gitme kanka. 7 tane var senin zaten. Bir tane daha aldı. Şöyle bir seni alalım. Şuradan ben alıyorum bunu. Ölümünü artık. Şöyle bir seni almam gerekiyor öncelikle. Şöyle bir alabilir miyiz be? Alamadık ya. Tüh. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ciddi anlamda diyorum yani. Grubun azizliğine bak ya. Burada kim var? Burada koltuğu tutabilirsek eğer güzel şeyler olabilir. Bizim takımda da Brock var. Bilmiyorum, ilginç. Bakacağız. Şöyle bir Colt gel buraya. Gel buraya. Seni aldım. Gel. Aa, şeyi aldık ya. Colt'u aldık dediğimiz zaman diğerini aldık. Şöyle, ooo öldürdü. Tam ultiye basacaktım o sırada. Şöyle bir gidelim bakalım.
Hocam şuramız yok mu bir? Lan boşa gitti. <laughs> Hop seni aldık. Tamam güzel. Tamam ben şuradan kaçayım hocam. Öldüm. Öldüm ama en azından adamlar da uzaklaşmaya da çalışıyoruz. Uzaklaşamıyoruz Frank'le. Yani bakalım. Gel buraya. Oo, El Primo, El Primo diyorum. Frank baya şöyle El Primo ile bir Frank alamaz mıyız Frank? Bir Frank'imiz yok mu hocam? Şöyle bir aldım seni. Aldım seni. Seni aldım, boşuna gitme. Ya sen niye alıyorsun Brock ya? Sen git savaş. Bedel öde biraz. Neyse onu al. Oy, ikisi birden öldü bizim adamların. Of ya ben sattım ya. Takımı sattım adeta ya. Adeta sattım. Nereye gidiyorum ya? Şöyle bir seni bir almamız yok mu hocam? Son anda. Kaç. Kaç kaç kaç, 10 tane. Bir daha şöyle bir kaçayım. <laughs> Koltuğa bak. Koltuğu bir sağa bir sola doğru deli ettim ya. Koltuğu deli ettim ya. <laughs> Koltuğu deli ettim Allah aşkına ya. <laughs> Ay, ay, çok güzeldi ya. Colt deli oldu. Güzel. İlk galibiyetimizi aldık. Güzeldi. Devam edelim. Ama işte takımımız kötü geliyor ya. Takımımız kötü gelince sıkıntı yaratıyor. İlginç bir takım var yine grubumuz var. Shelly 8 bit falan ne değişik yani. Bakalım. Buradayız ama ben şuradayım. Oo, bizim reis koydu yine. Şöyle alayım seni de hocam. Sen niye orayı açıyorsun ya? Sen neyine güvenerek onu açıyorsun Allah aşkına ya. Gel. Seni öldürdüm. Kaçalım, kaç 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 hoca kaç. Ben şunu alalım. Ben kaçtım. Ben kaçtım hocam, ben kaçtım. Şuradan bir üçlü combo yapmamız yok mu? İkili combo oldu. Şöyle bir alabilir miyim? Yok alamadım. Kaç. Neyse şuradakileri topla şeyle abicim. 7 oldu. Ölmezsiniz inşallah. 8 oldu. Çok güzel. Ben alırım, ben alırım. Siz merak etmeyin diğer. Gel buraya. Oo, kaç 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 kaç. 2800 canımız var bu arada. Kaç. Tamam. Ölmeyin arkadaşlar.
Şöyle bir kaçmamız yok mu be? Ölme lan. Allah'ım nasıl ölüyorsun ya? Abi nasıl ölüyorsun? İnanılmaz ya. Şöyle bir şu ikisini alıp kaçmam yok mu be şuradan? <laughs> Şurada bir öl. <laughs> Değil, değil. Şöyle seni de aldım. Oy, 11. Ben kaçtım abi artık. Benim kafam rahat. Ben şuraya geliyorum. Reis gibi takılıyorum ben burada artık. Yani bizim arkadaşlar ölse dahi kurtarırız herhalde ya. 4 saniye var. Beni öldüremezler. İyi aldık. İyi aldık bakalım. Güzel. İkinci zafer ödülü 75 ne ya? Ya altın mı veriyorsun abi ya? Süper sesin sen ya. Altın ne ya? 75. 1000 veriyor ama bak bu güzelmiş bak. Şuradan bir bakayım neler varmış. Oo bak bunları da açabilirim ama. En sonunda da bu kutuları açayım ya. Bakalım ne verecek. Bunların hepsini açacağım. Oranımız neydi bu arada? En son Crow mu çıkardıydık bunda? Ne yapmıştık? Tahsinson hesabımıza ne çıkarmıştık? Bir bakalım. Evet, Crow'u çıkarmıştık. Doğru. Unutmuşum şöyle. Efsanevi oranımız falan bayağı değişmişti sanırım ya. Bir bakalım. 0.01 ama bir gizemlimiz var sanırım ya. Bakalım. Deneyeceğiz. Şöyle bir devam edelim bakalım. Şöyle. Hem şey güzel. Şu anda grubumuz güzel gibi duruyor. Ama güzel dediğimiz zaman yeniliyorum yine. Yeniliyoruz genelde. Ondan dolayı güzel demiyoruz abi. Ağlıyoruz sürekli. Ağlayalım hadi. Şuradan. Oo, bizim Shelly iyi. Shelly iyi adam. Yani ben orada öldüremez diyordum. Adam tank gibi. Gel aldım ben bunu. Ben bunu aldım, kaçtım. Böyle ben bir şuradan kaçayım hocam. Hocam gelin. Hocam gelin size. Oo, kaç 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 öldü. Öldük öldük. Bu olmadı ya. Şuraya geçelim bakalım ne olacak bilmiyorum. O 4 tane var. Oo, Shelly sende kalsın kanka. Sen iyi oynuyorsun. Dikkatli ol. Şuradaki adam boş yapıyor. Kim o bilmiyorum da. Neydi? 8 bit bayağı boş yapıyor yani. Karşı rakibin. Biz 8.yi alalım şurada. Aa ya gelme işte. Gelme.
Tamam, sen onu al Shelly'cim. İstiyorsan al yani kanka. Oo, şimdi öldürmemiz gerekiyor. 6-4 oldu. Yeniyoruz ama Shelly Reis'e şöyle bir... Hocam nereye gittin? Hop, ben kaçtım. Ben kaçtım. Ben kaçtım abi, ben kaçtım. Şöyle biraz canımı arttırayım ben. Şöyle seni aldık. Bir tanesini öldürdük. Bir tanesini daha öldürürsek sonrası için bir sıkıntı çok oluşmaz dedik ama kaçtık. Tamam. 2, 1, bitti. Çok güzel. En azından şimdi 1000 tane aldık. Bu güzel oldu. Tamam. Güzel. Şöyle bir 1000 tane aldık. Bu gayet iyi yani. Şöyle bir bakalım. Ha, bu görevleri geç. Şimdi şuraya bakalım. Şimdi sıcak bölge var. Sıcak bölgede nasıl bir harita varmış? Ya bu haritayı da hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Ya neyi alsak ki? Şimdi şurada Rosa'yı almak istiyorum ya. Ya aslında bu Rosa da gitmez ki buraya ya. Nereye alsak? Gale alacağım ya. Gale alıyorum. Sıcak bölgede Gale alacağım. Bakalım ne olacak ya. Şöyle bir gidelim bakalım ne olacak. Bu arada yani haritayı hiç beğenmiyorum bu ya. Hemen şuraya gelir miyiz hacım? Hocam. Hocam gelir miyiz buraya? Lan Colette var burada. Oo, sıkıntı büyük. Ya abi 3 kişi de yaşıyor adamlardan ya. Şaka mısınız siz ya? Ben şuraya doğru gideyim ya. Şaka mısınız? Ben al şuradan hatta trombolin koyayım ya. Nereye gidiyorum ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Kendi kendimi trollüyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuraya doğru niye ileriye doğru koymuyorsun? Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle bir sizi şuradan attıralım. Yani bilmiyorum da sanki sattım maçı ya. Sattıysam like atın arkadaşlar.
Oh, Gale, you silly sausage.
Okey. Şöyle bir alır mıyız be? Alamadık. Abi 77 oldu bu arada. Adamlar biz 15 yaptık, 85 toplasan 100 oluyor. Bu arada şuradan bir Colette'imiz yok mu? Abi sıcak bölgeyi tamamladılar ya. Şaka gibi ya. Biz şu şeylerden alalım ya. En iyisi bir Rosa'mız olsun yani. Rosa'yı alalım. Hemen bir değiştirelim.
Bu arada şeyi de açacağım. Oradaki kutuları da açacağım. Bir sürü şey var zaten. Pembe diyemedim ismini. Pembe şeylerden var. Yani işe yarar yani. Hani oralardan bir tane karakter çıkarsak çok da tatlı olur yani. Bakayım şuradan neler alabiliriz buradan. Bakıyorum da şu Rosa'yı alacağım. Rosa neredeciğim? Heh, Rosa ile abi kafamız rahat olacak. Şimdi hemen şuraya geçelim. Şöyle bir gidelim bakalım ne olacak. Hemen şuradan bir aldık. Şunu bunu niye yaptım bilmiyorum. Şöyle bir seni alamaz mıyız be Colt be? Bir koltuğumuz yok mu orada ya? Ya bizim takım kötü ya. Bu ne abi ya? Ben şuradan atlıyorum ortaya ya. Gel abi. Şöyle ben birinizi alacağım burada. Abi alamadık. Abi alamadık ya. Başaramadık abi ya. Şimdi şuradan gidiyorum ben, bunu da alıyorum hemen. Oba bastım. Bastım. Bunu da aldım sizden birinizi. Oo, yine çok az canları var. Çok az canları var. Çok az canları var. Bu arada bizim adam, o güzel. Bizim adam oraya gelmesi çok çok güzel oldu. En azından burayı kollamamız gerekiyor artık. Ya ölme ölme ya. Ne yapıyorsun? Uyuyor mu? Ne yapıyorsun reis ya? Allah'ım öldük. Bir de oraya da şey bıraktık ya. Bir işe yarayacakmış gibi. Neyse. Bakalım ya. En sonunda mega kutu açılışı yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Buradan şöyle bir hocam. Hocam bir oradan ama seni alamaz mıyım? Spike ya. Bitirdin be bizi. Bitirdim be. Cidden bitirdin Spike ya. Oradan kaçamadık be ya. 97 eğer savunabilirsek alabiliriz ama savunabilirsek dediğim gibi. Şöyle. 86 bu arada buradan comeback yaparsak mükemmel ya. Şöyle seni almamız gerekiyor hocam. Hocam nereye gidiyorsunuz? 99'a 100 ya. Nereye gidiyorsunuz ya? Neyse. Bitirdik tamam. Şimdi hemen kutularımızı açalım. Burada da birikmiş 3 tane var. Onları da açalım. Hepsini açalım. Şimdi şöyle bir ilk baş şuraya geliyorum. Ödüllerimiz nelermiş? Hemen 3 tane varmış. Kutu açımı 94 verdi. Güzel. Jeton katlayıcı istiyorum. Bir şey vermiyorsun bari jeton katlayıcı ver. Supercell. Allah Allah.
53. Burada da bir şey çıkmadı. Tamam. Hemen şuradan dükkana giriyoruz. Dükkanda da şeyler gelmiş. Güzel ödüller var. Buradan yani şunların hepsini alacağım arkadaşlar. Şuradan 500 ver ilk baş. 91 3 yazdı. Okey, bunda bir şey yok. Bu arada oranla da bakalım. Yine aynı herhalde. 0.1 yazıyor yine. 5 yazdı. Güzel. Şöyle bir iki tane daha açalım. Yine bir 5 yazdı. Abi vermeyeceksen verme ya. Allah vermeyeceksen verme. Bu kadar da olmaz ya Supercell. Oranımız ne kadar olmuş? Oranına da bakacağım. Oranlar bakmayı seviyorum. 0.2 olmuş. Okey. Kutu açılımı ile birlikte Cadılar Bayramı'nı mücadelesini oynadım. Yani ve güzel olmadı ama yine de izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.